Bugün sizlerle birlikte İran ile Büyük Selçuklu İmparatorluğu kurmaya çalışacağız. Bu kadar yer istiyor. Türkiye'den alacağız, Suriye'den alacağız. İsrail, Filistin, Irak, Lübnan, Türkmenistan, Afganistan, Tacikistan, Kırgızistan, Kazakistan ve Özbekistan alacağız. Çin'den alacak mıyız ki? Bakalım. Evet, Çin'den de alacağız. Çok iyi. Şimdi ilk olarak vergileri hazırlıyoruz. Mallar, yatırımlar, Arnavut teknoloji puanları, çoğunlukla ordu bakımı, 3. Şimdi ilk olarak Türkmenistan'a saldıralım. Bir kararsız kaldım. Şu oyun sesini de kısayım azıcık. Burada az oldu. Azıcık daha. Yeter, fazla olsun. Askerlerimizi hemen basalım. Ama ilk olarak Irak, Türkiye, Pakistan, Afganistan, bir de Hindistan'la ilişkimizi geliştirelim. Askerleri basalım. Şuradan azıcık daha basalım. Şuradan da basalım. Oradan savaşı gireceğiz şimdi. Girelim. Türkmenistan'a savaş açalım. Böyle. Şuradan şunu bölüştürelim. Yarısını buraya, yarısını buraya. Şöyle 3000'e 3000'e bölelim. 3500. Afganistan ilişkimizi geliştirmeye devam edelim.
Pakistan'la da, Irak'la da diplomasi puanlarımız gidiyor. Pardon, yanlışlıkla ultimatum göndermek için açtım. Wow. Diplomasi ilişkilerimiz askıya alınmış. Uzman saldırmazlık paktı imzalıyorum. Çok güzel zaten. Bölüştürelim. İmzaladık. Evet. Başka Özbekistan savaş açabiliriz. Başka Afganistan'a açarız. Pakistan'la aramız iyi olması lazım. Şu anda işimizi bozabilecek tek şey Türkiye ve İran birleşip bize saldırması. Bunu da istemiyorum. İstemiyoruz da. Hemen barış anlaşmamızı yapalım. Hepsini veriyor. Aldık. Asimile edelim. Asimile edelim hepsini. Tamamdır. Biraz bölüştürelim. Bölüştürelim şuraya. Şöyle. Orada basalım. Şurada istihdam edilebilir nüfus. En fazla Tehran'dan çıktı, alalım. Hazinemiz boşaldı. Şöyle yarısı buraya. Yarısı buraya. Yarısı da buraya. Azerbaycan'la ilişkimizi geliştirelim. Ermenistan'la ilişkimiz zaten çok iyi. Evet, Türkiye ile ilişkimizi geliştiremiyoruz hala. Saldırmazlık paktı. Saldırmazlık paktı. Tacikistan ve Kırgızistan aldıktan sonra eğer Kazakistan kalırsa onunla ilişkimizi geliştirmemiz lazım, özellikle Çin'le. Çin'le Rus Savaşı başladığında biz de toprakları alalım ki hemen barışı versin, böyle Rusya gelsin gelsin şuraları alsın. Şuraları azıcık alsın, hemen biz de almamız, saldırmamız lazım. Şöyle hangi toprakları alacağız bir bakalım.
Şunu da Çin'le Çin alacağız. Belki Büyük Selçuklu kurduktan sonra dünya fethi de yapabiliriz. Bilmiyorum. Devam edelim. Tamamdır. Şimdi Özbekistan'a da savaş açalım. Bu şekilde. Ama ilk onu saldırmasaydık keşke. Şöyle asker alma. Asker alma. Asker alma. Bize bütün toprakları gerek değil. Şunlar sanırım olmayacak. Gerek olmayacak onun toprakları. Şeyler bitmiş. Çok iyi. Bölüştürelim askerlerimizi. Sonra Tacikistan'a saldıracağım. Biraz fazla asker gel 4000'lik asker. Bizim için büyük olması da onlar için büyük asker. Başkentlerini aldığımız için artık bitti zaten. İran büyüdü yine. Ana Afganistan'ı da alacağız. Şuradan şöyle toprakları alacağız büyük ihtimalle. İlk önce bence Afganistan'a saldırmamız lazımdı ama olmadı. Yanlış yaptık ama bir şey olmaz. Neden? Evet. Oradan barış yapalım tekrardan. Az önce ben atmadım. Şimdi gitti. Şu an dünya yedincisi, dünya birincisi büyük ihtimal Çin'dir. Bakarsak dünya birincisi Çin, ikincisi Rusya, üçüncüsü Amerika, dördüncüsü Fransa, beşinci Türkiye, altıncı Hindistan, yedinci İran, sekizinci Meksika. Böyle böyle gidiyor. Şu an Türkiye ile ilişkimizi geliştirmemiz lazım. Her an bize savaş açar, içimizden geçebilir.
Diplomasi puanlarımız zaten çok iyi gidiyor. İlişki no, neden? Neden? Ne? Gelişmiyor şu anda hiç şey. 2-2 mi? Ona he. Tek yapacağımız şey saldırmazlık paktı olacak. İlişkimizi geliştirelim yine. Saldırmazlık paktı. Saldırmazlık paktı. Nerede? Özellikle Türkiye ile direkt ilişkileri geliştireceğiz. Bir de saldırmazlık paktı yapacağız. Ardından şimdi Tacikistan'a saldıracağız. Ardından Kırgızistan. Sonra da bölümü sonlandıracağız. Şöyle. Savaş açalım. Savaş ilan et. İnşallah orada 2000'in üstünde asker çıkmaz. Çıkacak büyük ihtimalle. Ha, çıkmadı. Şaşırdım. Başkentleri artık elimizde düştü. Başkentleri. Ve Kazakistan'la ilişkimizi geliştirmemiz lazım. Bir de Türkiye ile ilişkimizi geliştirmemiz lazımdı. Olmadı. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Son olarak şunları da yapalım. Şimdi bay bay.